Merhabalar, bugün şeffaf plak tedavisi ile ilgili merak edilenleri direkt şeffaf plak tedavisi gören hastamız Elif'ten dinleyeceğiz. Ee, merhaba Elif, hoş geldin.
Merhaba Ezgi Hanım, hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Ee, şeffaf plak tedavisi göreli yaklaşık ne kadar oldu?
Ee, bir yıl kadar, evet.
Bir yıla kadar oldu. Peki bu bir yıllık süreç nasıl başladı? Nasıl karar verdin tedavi olmaya? Ee, bize nasıl geldin? Ee, hepsini senden dinlemek istiyoruz.
Şöyle, e, aslında benim ilk çapraşıklıklarım yaklaşık dört sene öncesinde başlamıştı. E, ben birçok klinik gezdim.
Hı hı.
E, fakat hep diş teli tedavisiyle yaklaşılmıştı ve ben, e, biraz estetik kaygılarım olduğu için, e, bundan hep kaçmıştım.
Kaçmıştım.
Bu yüzden en son, e, sosyal medya üzerinden kliniği buldum burayı.
Evet.
Yeniden şansımı denemek istedim.
Evet.
Sonrasında sizinle görüştüm.
Evet, ben de şeffaf plak tavsiye ettim.
Sonrasında
E, şeffaf plaklar takılıp çıkarılarak kullanılıyor. Aynı zamanda neredeyse görünmez olduğu için estetik kaygısı olan hastalarımızda genellikle plak kullanmayı tercih ediyoruz. E, Elif'in tedavi planlamasını da e, bu şekilde yaptık. Dişlerinde e, bazı yerlerde e, kapanış bozukluğu vardı. Kapanış bozukluğunu düzeltmek için üst dişlerinde özellikle sol tarafta şeffaf plaklarla dişleri arkaya itmeyi planladık. E, bu süreçte e, plak kullanmak, bu hareketler gerçekleşirken sana bir ağrı sızı verdi mi, seni rahatsız etti mi peki?
Eee, sadece ilk başlarda, eee, diş, alt dişlerimde olan çapraşıklıklarda birazcık ağrı olmuştu. O da yaklaşık, eee, düzelene kadar, yani sekiz hafta gibi çok kısa bir sürede düzelmiş zaten.
Hı hı. Evet.
Sadece ilk plak değişimlerinde çok hafif, bir iki günlük hafif bir ağrı oluyordu ama sonrasında sadece sıkma gibi.
O da sıkma gibi herhalde.
Evet, yani asla ağır bir ağrı değil.
Aynen.
Hani ağrı kesici gerektiren bir ağrı da değildi.
Ağrı değil, sıkışma gibi. Evet.
Sadece sıkışma gibi hafif bir ağrı oluyordu. O da zaten birkaç saatte geçiyordu.
Hı hı.
Sonrasında ama o sekiz hafta sonrasında hiç ağrı olmadı.
Hiç ağrı olmadı.
Aynen, tamamen normal günlük hayatıma devam ettim rahat bir şekilde.
Evet. İyi, çok sevindik. Gerçekten e, plak tedavisi, plaklar haftalık değiştiği için e, ağrıyı çok az bir miktar hissediyor hastalarımız. Her plak değişiminde sadece bir sıkışma duygusu hissediyor. E, plak sen fark etmeden dişini hareket ettiriyor. Bu arada bir dipnot, Elif diş hekimliği öğrencisi, ikinci sınıf şu an. E, fakültede plak kullandığın fark edilmiyor demiştin, öyle hatırlıyorum.
Evet.
E, gerçekten hiç kimse fark etmiyor mu?
E, çoğu arkadaşım ve hocalarım ben söylemedikçe, bunu belirtmedikçe gerçekten de fark etmiyorlar plak kullandığımı.
Peki dişin üzerine yapıştırdığımız ataçmanlar var.
Ortada.
E, şeffaf plaklarda bazen e, bazı hareketlerin elde edilmesini kolaylaştırmak için dişin üzerine dişle aynı renk ufak kompozit parçalar yapıştırıyoruz. Plaklar çıktığında o kompozit parçalar dişin üstünde kalıyorlar.
Ee, onlar peki hiç dudağını kesti, rahatsızlık verdi mi?
Hiçbir şekilde ne ağız yarası ne de böyle acıtma gibi bir şey hiçbir zaman yaşamadım. Yani gayet rahat, normal, evet, dişleriniz gibi.
Çok küçükler. Evet.
Hiçbir farkı olmuyor aslında.
Onları fark eden oluyor mu?
Yok, onları da fark eden olmuyor çünkü zaten dişlerimiz de aynı renk olduğu için çok belirgin bir şey de olmuyor.
Hı hı.
Bu yüzden hani dibinize çok yaklaşmadığı için kimse fark etmiyor.
Evet. <laughs> Kimse fark etmiyor. Bunlar tedaviyi desteklemek amacıyla kullandığımız parçalar. Ee, peki e, plak tedavisi e, boyunca yemende içmende bir değişiklik oldu mu?
Eee, yeme içme konusunda bence diş tellerine göre çok daha rahat. Çünkü kısıtlanan hiçbir şeyiniz yok.
Evet.
Sadece işte yeme öncesinde çıkartıp yeme istediğiniz her şeyi yiyip tekrardan fırçalayıp takıyordum.
Evet.
Bu sayede her şeyi rahatlıkla yiyebiliyordum.
Evet. Peki baştan nasıl tedavi olacağını görmek sana nasıl hissettirdi?
Bence bu, eee, nasıl ki burun ameliyatlarında sonucunu bekliyorsak aynı şekilde dişlerde de bunun sonucunu bekliyoruz ve bunu görmek bence kesinlikle çok güzel bir şey.
Evet, evet. Gerçekten, eee, çok motive edici bir şey.
Evet.
Baştan nasıl bir yola doğru ilerleyeceğimizi görmek çok güzel oluyor.
Sonucun farkına varmak ve onu kendinizde görmek kesinlikle çok güzel.
Evet. Evet. Peki, eee, fırçalama ve diş ipi kullanımında normal hayatından farklı bir şey oldu mu?
Ay, hayır, benim için olmadı. Çünkü, eee, yeniden aynı fırçalama alışkanlıkları devam ediyor. Sadece ek olarak plaklarınızla fırçalıyorsunuz.
Aynen.
Bu kadar farklı, yani hiçbir size, emm, zorluğu olmuyor.
Evet. Ben gerçekten çok harika bilgilen bilgiler bunlar. Geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Asıl ben teşekkür ederim.
Ee, tedavinin ikinci aşamasına geçtik. Ee, son kalan düzeltmeler için yeniden plak siparişi verdik şu an. Ee, devam edeceğiz ama hiç ayrılmak istemiyoruz. Artık e, tedaviler uzun sürdüğü için arkadaş olduk.
Evet.
Ee, Elif'le e, inşallah bu süreçte e, başlangıcını ve bitişini de paylaşacağız sizlerle. Geldiğin için tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.